Herkese yeniden merhaba. Bir dış politika kanalıyız ve tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkmenistan'da yapmış olduğu ziyaretten dönüşte Cumhurbaşkanlığı uçağında meslektaşlarımıza yapmış olduğu açıklamaları değerlendirmeden geçemeyiz. Çünkü anladığımız kadarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamalarıyla beraber Türk dış politikası açısından hayli uzun zamandır kurumsallaşmış bir duruş, bir politika ve bir stratejinin kökten değiştiğini fark ediyoruz. Bütün olay, bütün gelişme esasında takvimlerin 29 Ocak 2009 gününü gösterdiği Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu'nun o ünlü 4 kişilik David Ignatius başkanlığındaki sempozyumunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dönemin İsrail Başbakanı, özür dilerim Cumhurbaşkanı Şimon Peres'e "One minute" demesiyle başlamıştı. Ve o günden sonra Türk dış politikası anti-emperyalist bir duruş sergileyen, İsrail'in yayılmacı saldırgan politikalarına karşı net bir duruş sergileyen, Mısır'daki Muhammed Mursi'nin devrilişinden sonra Orta Doğu'daki demokratikleşme hareketlerine kucak açan ve her zaman mazlumun yanında yer alan bir kimlik taşıyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu kimlikle zaten kendi AK Parti tabanı ve Milliyetçi Hareket Partisi tabanından önemli ölçekte oy aldı. Fakat Türkmenistan'dan dönüşte meslektaşlara yaptığı açıklamalarda şu sözleri bu politikaların nereye doğru yöneldiğini sorgulanmasına neden olabilecek nitelikteydi. Cumhurbaşkanı soru üzerine Muhammed Bin Zayed'le 2011 yılında bir görüşme yapmıştık. Ondan sonra bazı değişiklik dönemler yaşadık. Ama biz tamamen ipleri koparmadık. En azından istihbarat teşkilatları karşılıklı görüşmelerine devam etti. Arzu edilmeyen gelişmeler olmasına rağmen sonunda işi iyi bir noktaya geldi. Hakikaten adeta bir aile hassasiyeti içinde bir ziyaret oldu diyor Cumhurbaşkanı.
Bundan sonraki sürece yönelik de nasip olursa Şubat ayı içerisinde benim bir iadeyi ziyaretim olacak. Benden önce gerek Dışişleri Bakanım, gerek Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımın ziyaretleri olacak. Ön hazırlıklar olacak. Arkasından Şubat'ta da inşallah ben geniş bir heyetle gideceğim ve bazı adımları çok güçlü şekilde atacağız diyor Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili olarak. Sonra İsrail-Mısır ilişkisine ilişkin bir başka meslektaşın sorusu üzerine de şimdi zaten kararımızı verdiğimiz zaman tabii ki büyükelçileri de belli bir takvim içinde atama durumunda olacağız. Çünkü İsrail'le Mısır'da büyükelçilerimiz yok. Birleşik Arap Emirlikleri ile aramızda nasıl bir adım atıldıysa diğerleriyle de, yani Mısır ve İsrail'le de buna benzer adımları atacağız diyor. Ve böylece şunu görmüş oluyoruz. Türkiye 2009 yılında İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'e "One minute" demesiyle Erdoğan'ın başlayan siyasi ve diplomatik tercihlerinde önemli bir ayarlama ve hatta bir tür rota değişikliği yapıyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Çünkü bugün ne kadar, yani 2009'dan 2021 arasında geçen 12 yıl boyunca özellikle One Minute'in şokunu atlatamayan İsrail ve onun bağlantısındaki tüm küresel lobiler, Washington'daki lobiler ve o İsrail'le bağlantısı çok önceye dayanan fakat 2020 yılında Ağustos ayındaki imzayla resmiyete döken ilişkisini Birleşik Arap Emirlikleri gibi bir tür İsrail uydusu Arap devletlerinin bütün yaptıklarıyla geçen bir 12 yıl yaşadık. Bu 12 yıl boyunca karşımızda çok ciddi Türkiye'yi dizlerinin üzerine çökertmeyi planlamış bir ittifak bulunuyordu ve hala o ittifak varlığını koruyor. Ve burada hep konuştuğum gibi İsrail-Yunanistan hattında Kıbrıs Rum yönetiminin içinde bulunduğu o ittifaka zaman içinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Suudi Arabistan'ın ve Mısır'ın eklendiğini, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği'nin şemsiyesi altında anti-Türk, anti-Türkiye bir ittifakın Doğu Akdeniz, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da Resmen şekillendirildiğini yaşadık. Ve bunu biz yaşamadık. Bunu şekillendirme sürecinde 2011 yılından itibaren Arap Baharı'nı Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın bastırma girişimleri çerçevesinde Tunus'tan başlayıp Yemen'e, Libya'ya, Suriye'ye kadar uzanan çok geniş bir coğrafyada yüz binlerce insanın ölümüne neden olacak şekilde kanlı olaylarla karşılaştık. 2013 yılında biz burada Gezi Parkı olaylarıyla meşgulken Mısır'ın seçimle iş başına gelmiş ilk ve hala tek Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin yine Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail üçgeninde kurulmuş bir ittifakla nasıl yıkıldığını ve mahkemelerde süründürülerek nasıl öldürüldüğünü izledik. Aynı şekilde İsrail'in Filistin'e dönük saldırgan politikalarının Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri hattındaki Jared Kushner, Trump'ın eski damadı, yani eski başkan Trump'ın damadı Jared Kushner vasıtasıyla oluşturulmuş Veliaht Prensler İttifakı'yla Filistin'in geleceğinin nasıl karartıldığını, Golan Tepelerinin ve Doğu Kudüs'ün nasıl İsrail'in egemenliğine ve işgaline bir kez daha bırakıldığını, ilhak kararlarının alındığını hepsini bir arada yaşadık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bütün bu süreçlerde doğru bir politika izledi. Yani 2009 yılındaki One Minute'ten bugüne kadar geçen zaman diliminde mazlum Filistin'in yanında yer aldı. Özellikle Kudüs'ün doğusunun sanki babasının malıymış gibi Amerikan yönetimi tarafından İsrail'in egemenliğine devredilmesinden sonra Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda olağanüstü başarılı bir diplomasi gerçekleştirdi. Ve buna benzer birçok gelişmeyi hep beraber yaşadık. Esasında hepimiz biliyoruz ki 15 Temmuz 2016 emperyalist, işgal amaçlı kanlı saldırının perde arkasındaki gerçek figürler sadece Amerikan ve Avrupa derin devletleri değil, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri'ydi. Ve özellikle İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin birlikte oluşturmuş oldukları Washington'daki derin Amerika ile doğrudan bağlantılı Demokrasileri Savunma Vakfı üzerinden ve bugüne kadar CIA'nin ikinci adamlığına gelmiş ilk Yahudi olarak adlandırılan, bugün de hala geri dönmüş olduğu işine devam eden David Cohen'le birlikte müthiş bir 15 Temmuz saldırısını planlayıp bize karşı uyguladılar. Bütün bunlar son 12 yılda oldu. Bunları unutmamız mümkün değil. Yani ben Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri düzelteceğim dediğiniz zaman şöyle bir şey yapmak zorundasınız. O zaman bu hangi koşullarda ve hangi gerekçelerle gerçekleştiriliyor? Bunu şeffaf bir şekilde Türk toplumuyla, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tabanıyla, Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanıyla ve hatta bu iki tabandan olmayıp Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" sloganıyla özetlediği duruşunu, anti-emperyalist duruşunu destekleyen başka partilerden insanlara çok net olarak gerekçelerinin ve hedeflerinin anlatılması gerekiyor. Bir ülkenin, bir devletin ekonomi politikalarıyla dış politikası günübirlik kararlar çerçevesinde U dönüşler yapamaz. Eğer bir ülkenin ekonomisi ve dış politikası günübirlik taktik ataklar şeklinde bir takım kararlarla yönetilmeye başlanırsa o ülke hem ekonomide hem dış politikada, diplomaside ve dolayısıyla bütünüyle bir ulusal güvenliğinde hedefini zor bulan devletler sınıfına düşer. O yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail'le tıpkı Amerikan yönetimiyle olduğu gibi 15 Temmuz 2016'nın resmi bir hesaplaşması için vaktin uygun olmadığını düşünebilir. Ve buna göre de davranabilir ama bunun nedeninin ve niçininin bütün bir topluma çok iyi anlatılması gerekiyor. Çünkü toplumlar balık hafızası gibi yaşarlar. Yani hatıralarını dik tutamayabilirler ama sonuç itibariyle yaşadığımız bu değişim çok kısa bir zaman diliminde ve kimseyle danışılmadan yaşanılan bir değişim. Bakın, 14 Ağustos 2020 günü Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le Evangelik Siyonist lobinin Büyük İsrail Projesi çerçevesinde ve Fırat'ın doğusunu hedefleyecek ölçekte pervasızlaştığı bir dönemde Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le yapmış olduğu Abraham Anlaşması'ndan bir veya iki gün sonra Cuma namazı çıkışı İstanbul.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması. İsrail'le şu anda burada gerek Mısır gerek Yunanistan arasındaki dayanışma ve bir taraftan da Filistin'e yönelik atılan adımlar yenilir yutulur bir adım değil. Şimdi Filistin Büyükelçiliğini galiba kapatıyor ya da geri çekiyor Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Şu anda aynı durum bizim için de geçerli. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne karşı. Ben de Dışişleri Bakanıma talimat verdim. Dedim ki Abu Dhabi yönetimiyle özellikle de diplomatik ilişkileri askıya almak veyahut da bizim de büyükelçiliği geri çekme gibi bir adımımız olabilir. Çünkü biz Filistin halkının yanındayız. Filistin'i hiçbir zaman yedirmedik, yedirtmeyeceğiz diyor. 14 Ağustos 2020'den bugüne sadece 15 ay var. 8 Aralık 2020'de ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Tugay Tuncer'i Abu Dhabi Büyükelçiliğine atıyor. Şimdi benim anlatmaya çalıştığım konu şu. Herkes bana Mısır'la, Yunanistan'la, yarın bir gün İsrail'le Birleşik Arap Emirlikleri'yle yapılacak bütün bu flörtleri geçersiz gördüğümü söylediğimde Ardan Bey, devletlerin aklı biz insanlar gibi şahsi çalışmaz. Onlar için çıkarlar önemlidir. Siz biraz bu konularda radikal yaklaşıyorsunuz diyorlar. Benim söylediğim devlet aklının kendi çıkarları doğrultusunda gerekli gördüğü yerde gerekli hamleleri yapmasından kaynaklanan bir rahatsızlık değil. Güçlü devletler belirledikleri diplomasinin kalıpları içinde kendi taktik hareketlerini gerçekleştirirler. Yani eğer siz İsrail'le Birleşik Arap Emirlikleri'ne daha bundan 3-4 ay önce 15 Temmuz 2016 saldırısının arkasındaki devlet olarak değerlendiriyorsanız, bu değerlendirmenizi bir kenara koymadan bazı taktik hareketler gerçekleştirebilirsiniz. Mesela kompartıman diplomasisine yönelebilirsiniz. Kompartıman diplomasisi nedir? İşte aramızdaki ayrılıkları şöyle bir kenara koyduk. Şu, şu, şu konularda seninle bir şeyler yapabiliriz anlamında. Rusya ile yaptığımız gibi. Ama şimdi gördüğümüz kadarıyla burada Hakan Fidan gidecek, Mevlüt Çavuşoğlu gidecek. Çok geniş bir çalışma yapılacak. O çok geniş çalışmanın devamında Sayın Cumhurbaşkanı Şubat ayında gidecek ve büyük bir olay gerçekleşecek kalabalık bir heyetle beraber. İşte o sizin duruşunuzu değiştirmeden yeni bir siyasi ata yapma anlamına gelmiyor. O duruşunuzu, rotanızı, hedefinizi o güne kadar uygulamış olduğunuz bütün politikaları yeniden revize ettiğiniz anlamına geliyor. O zaman vatandaşlar demokrasilerde bu soruyu sorma hakkına sahiptirler. Yani başta belirttiğim gibi neden ve hangi amaçla ve ne koşullar altında? Ne tür bir koşul doğdu ki, biz 2009 yılından bu yana ülkemizin ekonomisini, insanını, canını, malını, kanını, her şeyini ama her şeyini hedef almış. Hatta ve hatta desteklediği PKK üzerinden aylarca aylarca Güneydoğu'yu Suriye'ye çevirtmiş ve 923 şehiti sadece o dönemde Hendek Barikat Savaşları'nda toprağa verdiğimiz bu yönetimlerle hangi şartlar ve hangi koşullarda yeniden mutlu bir beraberliği planladığımızı öğrenmek zorundayız. Yoksa işte Rusya ile de bir sürü farklılığımız var ama sonuç itibariyle kompartımanlara böldüğümüz bir ilişki içinde yıllardır bir biçimde ilişkileri götürüyoruz. Bu başka bir şey. Ama bu başka. Şimdi o yüzden yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bu politikalarında desteklemiş ve açıkça desteklemiş bir dostunuz olarak şunu söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bütün bölge liderlerinden farklı kılan ve onu Müslüman coğrafyanın, sadece Türk dünyasının değil, sadece şuranın buranın değil, bütünüyle Müslüman coğrafyanın sözü dinlenilen gerçek lideri kılan duruş one minute. Ve o duruşla Cumhurbaşkanı Erdoğan bu 20 yılın önemli bir bölümü, 12 yılını dünyaya gerektiği zaman yön veren, gerektiği zaman gelişmeleri değiştiren bir lider olarak çıktı.
Eğer bu politika değişiyorsa bundan sonra zaten yakın bir gelecekte Financial Times, Wall Street Journal falan gibi yayın organlarından Türkiye'ye dönük yayınların bir anda son derece olumlu bir noktaya dönüştüğünü ve biz esasında Türkiye'nin kıymetini bilememişiz. Bu ülkeyi biraz daha sarıp sarmallayalım yorumlarının başladığını da görürüz. Anladınız siz beni. İzleyeceğim. Çekincelerim var. Net. Ben dün Birleşik Arap Emirlikleri'ne söylediğini söylemiş bir gazeteci olarak devletin veya siyasetin bir günde yaptığı bir değişimin sonrasında bütün o söylediklerimi bir rafa koyup ne mutlu yeni bir dönem açılıyor diyecek bir adam değilim. Bu ülke ya beni böyle kabul eder ya da etmez. Ama ben ettiğim lafı yemem. Açık ve net söylüyorum. Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail İttifakı dün olduğu gibi bugün de Türkiye'nin milli bekasına bir numaralı tehdit olarak Orta Doğu ve küresel anlamda bütün lobilerde varlığını koruyor. Onlara karşı atılacak bütün adımların çok kısa bir zaman dilimi içinde Türkiye'ye yeni faturalar getireceğini inanarak kapatıyorum bu yayını. Ama devam edeceğim. Devam edeceğim. Kalın sağlıcakla.